Öncelikle çıkan final haberlerine son kez açıklık getirelim. Dizinin Baharı Gizem Karaca, T V yüz magazin muhabirine verdiği bir röportajda yeni projesi olmadığını, Mayıs sonunda dizinin finaline kadar beklemede kalacağını söyledi. Fakat bu sezon finali mi yoksa gerçek bir final mi net bir açıklama yapmadı. Dizinin yapımcısı ve kanaldan da bir final haberi gelmedi. Hepinizin bildiği gibi Mayıs ayında diziler sezon finali yapıyor. Oyuncunun kastettiği yüksek ihtimalle sezon finali. Barajın reytingleri çok iyi. İyi giden bir işin bitmesi pek mümkün değil. Her ne kadar dizinin reytingleri iyi olsa da birkaç haftadır dizi kendini tekrar etmeye başladı. Nehir'in entrikaları ve fettan kadın halleri izleyiciyi artık baygınlık seviyesine getirdi. Dizi şu an Tarık, Zahra ve İbrahim'in diyalogları hatırına sürüyor desek yeridir. Yeni bölümde Nehir bulunacak. Nazım onu kurtaracak. Nehir'i kaybetme korkusu yaşayan Nazım onu hala sevdiğini söyleyecek. Bahar'dan boşanmayı planlayan Nazım'ın işi zor. Bahar bu ayrılığa razı olmayacak. Azra hiç sevilmedi. Bahar'a yardım etmek için çalışan Azra ablasını daha da derde sokacak. Zahra ve Halit evlenmeyecek. Fakat bu teklif şimdilik kabul edilmiş gibi davranılacak. Çünkü hala Meryem'in cesedinden kurtulamadılar.